Merhaba, ben Alara. Hoş geldiniz. Bugün benim dikkat eksikliğimin birazcık gazabına uğradık. Normalde bir şeyler planlamıştım ama istediğim gibi gitmedi. Ya masamın üzerindeki eşyalarımı göstermek gibi bir e, hedefim vardı. Fakat o kadar sıcak ki ben kendime bir motivasyon <laughs> bulup orayı çekemedim. O yüzden bütün eşyalarımı, yani bütün eşyalarımı demeyeyim de e, bugünlük size göstermek, anlatmak istediğim şeyleri salona getirdim. Neden? Çünkü burada klimam var. Bu sıcak aylarda klimasız ortamda oturmak çok zor oluyor. Özellikle iki tane bilgisayar var o odada. Orada duramıyorum. Şimdi önce küçük bir Temu alışverişi yaptım. Böyle kitap aksesuarları gibi şeyler aldım. Onları göstereceğim. İlk olarak bu cold press dedikleri şeyle başlamak istiyorum. Ee, ben buna aşık oldum. Bayağı. Ee, iyice araştırdım. Türkiye'de de satan yerler var ama ben Temu'dan aldım. Ee, çünkü bu logosunu daha çok beğendim. Size şöyle bir videoyla gösteriyorum. Hmm, kedi var, papatya var ve kitap var. Benim de bir kedim var. Annemin en sevdiği çiçek papatyaydı. Papatya var ve kitaplar var. O yüzden çok beğendim. Bu aparat böyle ayrı geliyor. Ay, tövbe estağfurullah. Korkuyorum ben biraz. Ya şu ayrı bir aparat olarak geliyor. Ee, bunu bunun içine takıp şey yapıyorsunuz. Ee, böyle de bir kutusu var aslında ama artık bunu buraya taktıktan sonra kutuya bir daha koyamıyorsunuz. Çünkü böyle kalıyor. Çünkü sığmıyor. Sonra iki paket e, sticker aldım. Ama bunlar büyük Kindle sticker. Yani Kindle stickerları diye <laughs> geçmiyor ama kitapla ilgili stickerlar. O yüzden şu şekilde iki paket geldi. E, Kindle'ımın arkasına koydum. Bunların ayrı bir videosunu çektim ama çok uzun oldu. Onlara bir bakacağım. Hepsini görmek isterseniz aşağıya yorumlara yazarsanız onların da ayrı bir videosunu paylaşıyor olurum. Böyle bir pop socket aldım. Ee, bunu bulamadım aslında. Türkiye'de de vardır kesin de şöyle magnetik e, halkalı böyle fıç fıç takılan cinsten aldım. Ben biraz aşağıya koydum çünkü şöyle tuttuğum için çok daha rahat oluyor. Bunu da bu şekilde buraya böyle dizayn ettim. Ama bunu çek- çekip çıkarttıkça galiba bu bollaşıp bunlar düşüyor, hareket ediyor falan gibi bir şeyler varmış. Ee, TikTok'ta bir arkadaş söyledi. Onun dışında <laughs> böyle bir biblo aldım. Ben dayanamıyorum yani böyle saçma sapan şeyler görünce alıyorum. Ama bunu almamın bir neden Bunu almamın bir nedeni var. Çünkü Eleceed diye bir webtoon var. Ee, oradaki bir karaktere çok benzettim. O webtoon'u da getirdim. Buradaki Bay Caden'a benzemiyor mu? Ya bence aynısı. Eğer bunu okuduysanız kimden bahsettiğimi biliyorsunuzdur. Eğer bunu okumadıysanız kesinlikle okuyun. Ya, o kadar güzel ki yani nereden nereye gittikleri ve o arkadaşların birbiriyle olan Ya anlatamıyorum. Çok heyecanlanınca böyle <laughs> oluyor. Hızlıca L S D'nin konusundan da bahsedeyim. Dünyamızda güçleri olan insanlar var. Ama bunlar saklanıyorlar. Yani söylemiyorlar <laughs> insanlara güçlerimiz var diye. Kendi ayrı bir yönetim şeyleri falan var. Her ülkenin ayrı bir yönetimi var bu özel güçlü insanlara. İşte bu güçler ne? Hızlı koşabiliyorlar, bir şeyleri hareket ettirebiliyorlar, ellerinden alev çıkarabiliyorlar, buz çıkarabiliyorlar gibi şeyler. Ee, ve işte bir top yüz listesi var. Ee, bu yüz listesinde olan herkes işte çok tanıdık, bildik insanlar, çok güçlüler falan filan. Ee, bu Kaden aslında şu karakterimiz. E, bu listede e, olduğunu varsayıyorlar ama kimseyle dövüşmediği için e, işte ilk onda, ilk beşte falan filan diye değerlendiriyor. Çok güçlü yani. E, buna bir şey oluyor ve işte kaçmak zorunda kalıyor. Kaçarken de kendini bir kedinin içine e, entegre ediyor <laughs> diyeyim. E, kendini bir kedinin içine saklıyor. E, Jivo da bu karakterimiz bir lise öğrencisi ve hayvanları çok seviyor. Sokaktaki bütün kedileri besliyor. İnanılmaz tatlı bir karakter. E, Jivo da bu kedimizi buluyor yaralı bir şekilde. Aslında Kaden'ı. E, ve ona bakmaya başlıyor. E, ama Jivo'nun da kimseye söylemediği bir şey var. Jivo da aslında güçlere sahip ama kimseyle paylaşmadığı için bu e, işte yönetim şeyleri onu e, şey yapamamış. E, ele geçirememiş diyecektim de ele geçirmek değil o. Yani normalde bunu bir e, kayıt altına aldırmanız <laughs> gerekiyor gücünüz olduğunu. E, onlar da sizi takip edebiliyor oluyor. Fakat işte e, Jivo'dan kimsenin haberi yok ve bu yaşına kadar gelmiş. Benim bununla ilgili en sevdiğim şey insanların başlangıç noktasıyla geldikleri nokta. Gerçekten bir kişilik gelişimi, <laughs> bir karakter gelişimi okuduğumuz için ben inanılmaz çok sevmiştim. Yani her karaktere inanılmaz bir şekilde bağ... O ne kadar çok inanılmaz dedim be. Ee, çok bağlanıyorsunuz <laughs> bütün karakterlere. Hepsi benim bebişlerim oldular. Yani en kötü karakterden tutun en iyi karaktere hepsi benim birer bebişim. Ee, o yüzden çok seviyorum. Eğer e, okursanız bana haber verin. Ee, böyle alabilirsiniz de. Atika bastı. E, ya da e, Webtoon'un e, uygulamasından da ücretsiz okuyabilirsiniz. Ama sanırım İngilizce. Devam edelim. Böyle washi tape'ler aldım. Çünkü neden olmasın. Bunları ben e, Wix'imde kullanıyorum. Hobonichi'mde de arada bir kullanıyorum ama daha çok Wix'imde kullanıyorum. Böyle renkli farklı farklı şeyler olsun diye bunu seçtim. Birkaç tane daha vardı. Son olarak da, evet sanırım son olarak da böyle saçma sapan gereksiz bir şey aldım. Buraya e, şu arkadaşı takıyorsunuz. Benim mikrofonumu takıyorsunuz. Yani kendi mikrofonunuzu <laughs> takıyorsunuz. E, sonra da böyle sünger aparatına takıp böyle mikrofon olarak kullanıyorsunuz. Çok komik geldi. Bilmiyorum. Kullandım bir kere ama bir daha kullanır mıyım? Emin değilim.
Bu da bu şekilde. Evet. Bugün ne yapıyoruz? Bugün benim oturup içerik planlamam gerekiyor aslında. Ama odaklanamıyorum. Kafam başka yerlerde. Dışarı çıkmak istiyorum. Kitap okumak istiyorum. Ya böyle durumlarda kalmışsınızdır herhalde. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Hep bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Tam oradayım. Yeri gelmişken sorayım. Aklımda şöyle bir şey var. Ama ilginizi çeker mi? Çok çok emek verilip yapılması gereken bir şey. Ve e, sonucunu alır mıyım? İnsanlar izler mi? İnsanların hoşuna gider mi? Ona emin olamadım. Şimdi YouTube'da bir sürü kanal yaptı bunu. Ben Kerry Can Reads diye bir kanaldan gördüm. O yüzden onun adını vereceğim. Ee, kitapları e, içerisinde yaşananları bir özetini çıkarıyor. Daha sonra da bu kitaptaki karakterlerin resimlerini basıp böyle duvarına işte bir asa ya da bir <laughs> şey yardımıyla böyle sopayla e, işte karakterleri göstererek konunun özetini veriyor. Bir kitabın özetini veriyor. Ben bunu Zodiac Akademi için yapsam mı diye düşündüm. Çünkü şu aralar Zodiac Akademi'ye düştüm. Çıkamıyorum için içinden. Ya gerçekten leş bir kitap. Ya muhtemelen okusam okuyamazdım. Zorlanırdım. Çünkü yazımının iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama çok güzel grafik audio yapmışlar. Allah kahretmesin onları. Dizi gibi olmuş. Yani arkada böyle bir dizi oynuyor ve ben o sırada başka bir şey yapıyorum. Ya oyun oynuyorum, ya bir puzzle yapıyorum, ya başka bir şey yapıyorum falan. Ya böyle bağımlılık seviyesine ulaştı. Yani metroda falan dinliyorum, iş arasında dinliyorum, eve gelirken dinliyorum, yolda dinliyorum, asansöre binerken dinliyorum. Ya böyle bayağı bağımlılık seviyesine ulaştı. Ben istiyorum ki bu kitapları başkaları da okusun da şöyle bir gıybet yapalım. Şöyle bir konuşalım. Sizce böyle miydi, böyle miydi, böyle mi olmalıydı vesaire gibi. Ama okuyan çok az kişi var sanırım. Ve Türkiye, Türkçe'ye de çevrilmiyor ya da çevrilecek bilmiyorum. E, haklarıyla ilgili bir sürü bir sürü spekülasyon var, yok vermiyorlar falan filan diye. E, şu anda durumunun ne olduğunu da bilmiyorum. Böyle bir planım var. Ama bunu yapmak bayağı zor bir şey bence benim için. <laughs> e, böyle bir şey izlemek ister miydiniz? Bu videolar böyle bir saate yakın sürebiliyor. Yarım saat, bir saat arasında olabiliyor içeriğine göre. İlk kitabın içeriği çok kısa aslında. O çok hızlı bir şekilde belki yaparım, yarım saatlik bir sürede toparlayabilirim ama hani böyle bir şey isterseniz bir araştırmam, bakmam gerekiyor. Bu arada buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, aynı zamanda beni TikTok'ta ve Instagram'da da bulabilirsiniz. Aşağı linklerini bırakıyorum. Beni bu kanaldan da takip ederseniz çok sevinirim. Haftaya görüşmek üzere.